Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan bir iskambil falı açılımıyla sizlerle birlikteyiz. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor? Yakın geçmiş ve yakın gelecek şu anki durumunuz ne? Evet. Şimdi çok yakın biriniz, yani bir erkek aileden yahut çevrenizden biri çok büyük rahatsızlık geçirmiş ve geçiriyor hala. Ama atlatacak, düzelecek yani. Biraz zaman alıyor ama atlatacak. Çok yavaş ilerliyor tedavisi. Ya, duygusal yönden bazı Gelişmeler var. Mutlu olacağınız haberleriniz var. Altı vakte kadar iyi bir haber, sevinçli bir haber var. Sizin geçmişinizden gelen, yani geçmişten hala şu ana kadar da konuşmadığınız biri var. Bayağı bir uzun süredir görüşmüyorsunuz aynı kişiyle. Bir anda bir haber alıyorsunuz o kişiden ya da siz arıyorsunuz, o kişiye ulaşıyorsunuz bir şekilde ve tekrardan konuşmaya başlıyorsunuz. Ama geçmişten yarım kalan bir tartışmayı onun üzerine de konuştuğunuz zaman tekrardan geriye dönüş olmuş olacak. Yani bir şey düzelmeyecek. Aranızda sürekli aynı konular aynı şekilde kalacak. Ve bundan böyle de böyle olacak. Yani bu kişi asla isteklerinden vazgeçmiyor. Siz de isteklerinizden vazgeçmiyorsunuz. Bir ortak noktayı bulamıyorsunuz. Her ikiniz de kendi dediğinizi diyorsunuz ve bir sonuca varamıyorsunuz. yirmi sekizli bir rakam var burada. Bu ayın yirmi sekizi olabilir, saat olarak alabilirsiniz, gün olarak alabilirsiniz. Mutlu bir haber alıyorsunuz. İşle alakalı olacak bu haber. Çok çaba gösterdiğiniz bir konuyla alakalı bir sonuçlanma haberi alacaksınız. Dokuzlu bir süreç içerisinde sağlığınıza dikkat etmezseniz bazı sağlık problemleriniz çıkabilir. Bakalım daha neler bekliyor sizi. Burada bir erkek çıkıyor. Sırtınızı dönmüşsünüz bu erkeğe. Ne var ki o erkek de size sırtını dönmüş.
Ve bir sizden yaşlı, yaşça büyük olan bir erkek sizi barıştıracak. Evet, altmış sıralı, altmış yaşları bir erkek sizi barıştıracak yani bu kişiyle. Alacaklı verecekli durumlarınız var. Onları hallediyorsunuz. Çok yakın bir zamanda. Sarışın mavi gözlü bir erkek size yardım ediyor bu konuyla alakalı. Bir kadın üzerinde çok emeğiniz geçmiş ve o kadın size destek çıkıyor çok yakın bir zamanda. Siz muhtaç kalıyorsunuz o kadına. Sıra size geliyor ve bol kazançlarınız olacak. Evet, o kadın sayesinde bol kazançlarınız oluyor. Veya yeni bir çevre kazanıyorsunuz, yeni bir dostlar, iki kişi var. Yeni çevreden tanıştığınız çok yakın arkadaşınız oluyor bu kişiler. Ve o kişilerle bir buluşmanız olacak. Biri bir kadın, biri de yaşça büyük sizden bir erkek var. Bayağı bir kalabalık ortama giriyorsunuz. Paralarınıza dikkatli olun. Yani kazandığınız kadarından fazlasını harcamaya kalkıyorsunuz. Fazla harcamayın yani cebinize dikkat edin. Geçmişten bir erkekten borç almışsınız. Yedili bir sayı çıkıyor burada. Ah, o kişiye bir miktar para vermek zorundasınız. Ama o kişi sizi duygusal yönden bazı konulardan uyarıyor. Bazı insanlar yüzünden acı çekmişsiniz ve duygusal yönden sizi uyarıyor ki diyor size dikkatli ol, dikkat et.
Çevrene dikkatli ol. Dikkat etmen gerekiyor çevrene. Duygusal yönden çok mutlu, sevinçli bir haber alıyorsunuz. on sekiz, ayın on sekiz, on sekiz gün olabilir, saat olarak olabilir. Çok güzel haberler alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü falımız da bu kadardı. Hoşça kalın.